Çekeceğim, kaybedeyim.
Bu niye arıza ışığı yaktı? Yapma yapma ama yapma. A B S var motorda Allah'tan. Yoksa B M W sahibi olmak istiyorsun sen.
Hadi be, Station. Olur, en sevgisi hem de.
Şu motorda Allah'tan A B S var. Ne yapıyorsun am? Ben olsam vurmuştum mesela ha. A B S.
Oğlum ben daha da yap şey yaparım lan.
L G'ye dokun lan.
Güzel güzel.
Aynı sağ lan.
Baksana böyle.
Ama arada sağ kol boşluk yapıyor. Umarım motor ısınmamıştır ya. Yapma şunu adam. Böyle grup sürüşünde çok korkuyorum. Biri önüme düşecek de ben üstüne çıkacağım diye. Oğlum çok askine kelebek konmuş gibi duruyor ya.
Yapacak bir şey yok ama.
Yak. Rosso üç niye tutmuyor birader? Önden biraz bastıracağım ben, böyle olmuyor. Rosso üç yolu niye tutmaz ki? İnşallah debriyaj ısınmamıştır ha. İki de çekmek istiyorum. <laughs> Vizörler yandı. E ben bu s**ten bir şey anlamadım ki. Oğlum benim plakam açıkta, seninki A P P gene de. Neyse, günlük yaşantım. Umut, bu motorun arka jantı ne halde?
Bir.
Senin jantın mı bu?
He.
Gri gözüküyor gözüme.
Yürü yürü.
Ya am***im, önüne baksana. Aa! Önüne bak. Arkadaş ya, olan aklımı bu herife vereceğim ben. Yapma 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 yapma. Allah'ını seversen yapma. Tamam, iyi şoförsün, güzel şoförsün kardeşim. Kardeşim iyi şoförsün, itirazım yok da yapma, ışığa geliyoruz lan. Bir de gece çok gözükmüyor, orta parmak falan gözükeceğini sanmıyorum. Şu anda bile zar zor gözüküyor. O ne lan? O ses...
Yakınında ya o zaman. Sen salabiliyor musun teker?
Ha?
Teker salabiliyor musun?
Hiç denemedim. Götüm diyemiyor vallahi.
Ya hunhar da çekiyor. Yavaş lan, yavaş lan. Kalkmaz. Sen de beni öldürmek mi istiyorsun? Anlamıyorum ki. Abicim. İyi sürüyorsun falan da. Oha. Çok risk alıyorsun Umut. Kaçırıyor. Oğlum çok risk alıyorsun, yapma. Lan ölürsün ölürsün, üzülürüm bak. Bir yerde oturalım, iki laf edelim. Altı aydır birbirimizi görmüyoruz. Motorumu özledim beni bir. <coughs> Şimdi bu benim önüme atlar, bundan korkuyorum. Atladı da. Kurban oldum. Oy kurban oldum. Oğlum ne yapıyorsun öyle, gözünü seveyim. Ürküyorum lan ben.
Korkma canım. Beş aydır motor sürmüyorum, elim ayağım.
Tamam oğlum, beş aydır ben de seni görmüyorum. Oturalım bir yerde iki laf edelim, bir şey çıtlayalım lan. Oğlum tamam tamam, ara sokak var burada, yapma.
Deli ya. Bu çocuk deli abi. Bu çocuk deli. Şu anda. Pis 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 pis.